KABARDEY DİYALEKTİ İLE ÇERKESÇE GRAMER KİTABI 1. Yazan Ayla Taş. Yetişkin insanların yabancı bir dile hakim olmaları çok zor, çetrefilli, sabır gerektiren ve uzun vadeli bir çalışmadır. Yetişkinlerin dil çalışırken yaptıkları iki büyük hata vardır. Birinci hata yabancı dil öğrenmeye çalışmaktır. 25 yıllık dil çalışmalarım sayesinde edindiğim tecrübelerle şu tezi savunuyorum. Bir dil öğrenilmez, aksine kabullenilir. İkinci hata yabancı dili gramer üzerinden öğrenmeye çalışmaktır. 25 yıllık dil çalışmalarım sayesinde edindiğim tecrübelerle şu tezi savunuyorum. Bir dile kelime hazinesi ve o dili bir bütün olarak algılayabilmek kabiliyetiyle hakim olunur. Dil bir nehirdir, akar. Sizin de bu nehirle birlikte akmanız gerekir. Çerkezce Öğreniyorum kitap setinin hedefi, Kabardey diyalektiyle Çerkezce gramerini en basit ve anlaşılır bir dille anlatmak ve açıklamaktır. Okuyucularım, bir dile gramer bilgisi sayesinde hakim olmanın imkansız olduğu tezini savunduğum halde, neden büyük emekler vererek ve fedakarlıklar yaparak Kabardey diyalektiyle Çerkezce gramer seti hazırladığım sorusunu sormakta haklılar. Bu soruya gramere inanmayın fakat gramersiz de kalmayın cevabını vermek zorundayım. Çünkü yetişkin bir insanın yabancı bir dilde cümle kurabilmesi için temel bir gramer bilgisine sahip olması ve özellikle de fiil çekimi yapması gerekir. Çerkezce Öğreniyorum kitap seti kasıtlı olarak çok dar bir kelime hazinesi çerçevesinde hazırlanmıştır. Bu setin amacı Çerkezce öğretmek değil, aksine gramer kurallarını açık, net ve anlaşılır bir metotla açıklamaktır. Aynı kelimeleri tekrar etmek, Çerkezce cümle yapısını anlamayı ve kabullenmeyi kolaylaştırır. 2013 yılında Çerkezce çalışmaya başladığımda bu işin kaynak ve imkan yetersizliklerinden dolayı zor, hem de çok zor olacağını biliyordum. Her şeye rağmen böyle büyük bir emek vermem ve sabır göstermemin altında Çerkezce'ye hakim olmak için tabiri caizse zafer yemini ederek savaş meydanına çıkmam oldu.
Türkiye'de yaşayan ve Çerkezce öğrenmek isteyen yetişkinlerin yaşadıkları sıkıntıları görmeyen ve bilmeyen kişiler bu tasvirlerimi belki abartılı bulabilirler. Fakat çocukluğunda ve gençliğinde tek kelime Çerkezce konuşmayan, neredeyse hiç anlamayan ve de kendisine bu dilin gramerini öğretecek bir öğretmeni ve gramer kitabı olmadığı halde yetişkin yaşta iyi seviyede Çerkezce öğrenmeyi başarmış bir kişi olarak bu tasvirlerimin hiç de abartılı olmadığına inanıyorum. 1996 yılında Almanya'ya yerleştikten sonra Almanca'ya ana dil seviyesinde hakim olmayı hedefledim ve yıllarca çok istikrarlı bir şekilde Almanca çalıştım. Almancayı Avrupa tarihi ve Hristiyanlık dini üzerinden öğrenirken Avrupalıların kendi tarihini ve kültürünü, dilini ve dinini dışlamadığını fark ettim. Avrupalılar kendilerini Avrupalı görüyor ve başka bir topluma ait olmak gayretine girmiyorlar. İnsanın kendi milleti, tarihi, kültürü, dili hakkında bilgi sahibi olması ona büyük bir özgüven, mutluluk ve kendine saygı kazandırıyor. Avrupa tarihi ve mentalitesi sayesinde Çerkez olduğumu bir kez daha anladım. Dört dile iyi seviyede hakim olduktan sonra hem Çerkezim demeyi hem de ana vatanım ve tarihim hakkında bilgi sahibi olmamayı, ana dilimi konuşamamayı kendime yakıştıramadım ve Çerkezce öğrenmeye karar verdim. Çerkezce öğrenmek tüm hayatım boyunca yaşadığım en büyük mutluluklardan biri oldu. Çerkezce sayesinde kimliğimin eksik olan diğer yarısını bulmuş oldum. Tüm zorluklara ve imkansızlıklara rağmen Çerkeslerin ana dilini öğrenmelerini canı gönülden diliyorum. Bu amaca hizmet etmek için Çerkezce Öğreniyorum setini hazırlamamın tek sebebi, yetişkin yaşta keşfettiğim halkıma, vatanıma, ana dilime olan sevgimdir. Çerkezce çalışırken yaşadığım en büyük sıkıntı yabancı dil kategorisinde fiil çekiminin olmayışıydı. 2015-2020 yılları arasında tabiri caizse kendimi Çerkezce fiil çekimlerine adamak zorunda kaldım. Çerkezce üçüncü tekil şahıs cümle içinde özne konumunda ar ve abı olmak üzere iki ayrı opsiyona sahip.
Üçüncü tekil şahsın hangi durumda ar, hangi durumda ab öznesini aldığını çözebilmek için öğrendiğim tüm fiillerde çekim yapmam gerekti. Bu çalışmalarım sonucunda harf uyumu üzerine fiil çekimi geliştirdim. Çerkezce Öğreniyorum kitap setini yazabilmek için farkında olmadan 25 yıl bekledim. Çerkezce Öğreniyorum kitap seti tüm hayatım boyunca en çok zorlandığım ve stres yaşadığım, ancak aynı zamanda başarmış olmaktan en çok mutluluk ve gurur duyduğum işlerin başında geliyor. Gelecek nesillerin ve özellikle yeğenlerimin ve onların çocuklarının Çerkezce ile büyümesi ve onları benim yaşadığım imkansızlıklardan uzak tutabilmek, Çerkezce çalışırken bana her zaman güç ve enerji verdi. Gelecek nesillerin Çerkezce'ye hakim olmasına katkıda bulunmak bir Çerkez olarak yaşayabileceğim en büyük mutlulukların başında geliyor. Var olabilmenin ilk şartı genç nesillere yatırım yapmaktır.